İyi akşamlar arkadaşlar. on iki Kasım akşamından hepinizi saygıyla selamlıyorum. Arkadaşlar e, bugünkü gündemimiz merak eden arkadaşlar için öncelikle şunu söyleyelim. E, arkadaşlar bu videoya başlarken başta Cumhurbaşkanı Erdoğan olmak üzere çalışma ekibine, hukuk müşavirlerine hepsine teşekkür ediyoruz. Ee, şöyle bir durum var Muhammed. Hep eleştirdik, hep yerden yere vurduk, hep e, kendimizce aksayan yanlarını söyledik ama e, insan bir de ahlaken güzel yönlerini söyleyebilmeli. Bu hafta güzel haberler aldım. Onu paylaşacağım. Muhammed kahvemizden alalım. Ya hocam bir Saadet Partili olarak Saadet Partisi'nin ufak da olsa bir e, yöneticisi olarak efendime söyleyeyim Erdoğan'a teşekkür nereden çıktı? İşte İsrail'deki alçak kol, koltuk krizinden sonra e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Temel Bey'i e, koltukta konuk etmesiyle e, senin bu ifaden çelişmiyor mu diye aklınızda bin türlü sorular geliyordur. Öncelikle konuyu söyleyelim arkadaşlar. Yine bir davamız vardı. Nerede? Küçükçekmece <clears throat> on dört Asliye Ceza Mahkemesi'nde e, konu başlığı bana gelen e, ifadeyi size söylüyorum. E, konu başlığı şu. Cumhurbaşkanı'na hakaret davasından bir davadan biliyorsun Muhammed, daha önce videolarımızda zikretmiştik. Birkaç tane konuya ilişkin eleştirel videomuzda yapmıştık. Ceza almıştık ama cezayı beş yıllığına tehir edildiği için ceza ceza olarak durmuyordu. Bu da ikinci bir dava açıldı, açılmıştı. Ben e, birinci davayı kastederek Cumhurbaşkanı'nın avukatını e, CİMER üzerinden hem Adalet Bakanlığı'na hem H S Y K'ya dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı'na da bir şekilde şikayet etmiştim. Ee, insan, insanlar zannediyor ki Muhammed, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu davalardan çoğundan haberi yok. Hani kamuoyunda diyor ya Erdoğan'a hakaretten şu kadar bin kişi ceza aldı, şu kadar bin kişi para cezası yedi. Şu... Şimdi Cumhurbaşkanı'nın avukatı kendine vekalet ücreti yazdırmak için her soru işte falanca adam diyorlar ki Cumhurbaşkanı'na hakaret içerikli bir paylaşım yapmış. Davacı mısınız? Onlar diyor hemen davacıyız. Şimdi biz bu şikayetlerimiz haklı bulundu, yerinde bulundu Muhammed. Bu şikayetlerimiz haklı ve yerinde bulundu. Ee, şimdi şöyle onu da söyleyeyim. Öncelikle bir önceki videomuzda değinmiştik. Adalet Bakanlığı Ceza İşleri Genel Müdürlüğü'nün bana gönderdiği, şikayete gönderdiği bir yazı. Ben tersten tutacağım. elli sekiz bin dört yüz seksen dört yazı numarası burada. Ee, ne zaman gelmiş Muhammed? Tarih de söyleyeceğim. beş yedi iki bin yirmi bir. yedinci ayın beşinde gelmiş bu.
Orta bölümde adresim yazdığı için şu orta bölümü katlıyorum. Şu cevabı bölümü gönder. Önce okuyorum. Avukat Ahmet Özel hakkında yapılan inceleme sonunda, hani insanlar şöyle düşünebiliyor. Ya kimi kime şikayet ediyorsun? Bu onların aynı adamlar değil mi? Böyle düşünmeyin arkadaşlar. İki olay var. Birincisi idarecinin, yukarıdaki adamın aşağıdaki bu konuyla ilgili değil. Mesela birçok cemaat, tarikat, siyasetçiler de olur. Aşağıdaki çakalların, e, kötü niyetli insanların neler çevirdiğinden haberi yok. Biz zannediyoruz ki öyle. Erinmedik. Biz bunu Adalet Bakanlığı'na şikayette bulunduk. Dedi ki Ahmet Özel, Cumhurbaşkanı'nın avukatı, Cumhurbaşkanı'nın haberi olmadan arkasından film çeviriyor. Onun yüzünden ben ve bir sürü insan ceza alıyoruz. Sadece amacı nedir? Kendine vekalet ücreti yazdırmak. Ya bugünün parasıyla bir avukat ücreti ya dört beş bin liradan aşağı değildi. Son rakama bakmadım. Baro ne kadar belirlemiş onu ezbere bilmiyorum ama
Bunun yüzlerce kişiye, binlerce kişiye geldiğini düşünürsek
ne bini? Ne bini? Kaç on bin kişi?
korkunç para.
Adalet Bakanlığı'nın bize gene gönderdiği yazıldı. Ahmet Özel hakkında, avukat Ahmet Özel hakkında yapılan inceleme sonunda iddianızın kısmen doğrulanmaması. E kısmen de doğrulanmış demek ki. Kısmen de eylemin muahazeyi gerektirmemesi nedeniyle otuz bir beş iki bin yirmi bir tarihinde olurla soruşturma izni verilmesine geri, gereklili, gerekli görülmemiştir. Neyse mevzuyu uzatmıyorum. Aha. Bir tarafımızdan uydurmuyoruz. Şimdi ben bunun üzerine dedim ki ya bunlar bir de bana altmış günlük yasal süre vermişler ama şöyle bir durum var Muhammed. İkincisi, ister Hristiyan olsun, ister başka bir din, başka mezhep, meşrepten olursa olsun, yarın hesap gününde, yani hepimiz ahirete inanıyoruz, doğru mu? Yarın hesap gününde yöneticiler şunu söyleyebilir. Ya kardeşim böyle bir sıkıntınız vardı. Bize söyleseydiniz biz hallederdik. Bak sizin için cimer yaptık, dilekçe var bir sürü. Gerçekten haklı olabilir. Biz üstümüze düşeni yaptık, şikayetlerimizi yaptık. Gereğini yerine getirip getirmemek onların bileceği bir şey. Bizden günah gitti. Yarın kaçamazlar. Yani mahşer günü bunların herkes yaptığın hesabını verecek. İki sebepten dolayı. Bir, üstteki adamın aşağıdakilerin ne çevirdiğinden haberi olmuyor. Ki ben de memurluk yaptım. İdareciliklerde bulunduk. Yani sen zannediyorsun ki patron bunu biliyor. Sen zannediyorsun ki hoca efendinin bundan haberi var. Şeyh hazretleri bunu biliyor. Aşağıda fırıldaklar neler çeviriyor.
İkincisi de yarın huzuru mahşerde yönetici olan kişi, o koltuğa oturan kişi benim haberim yoktu falandı filandı diyemez. Şimdi mahkemeye çıktık. Mahkeme ne zamanmış Muhammed? <clears throat> on bir on bir. Çarşamba şey on on bir. Çarşamba günü mahkemeye çıktık. Bunun üzerine ben mahkeme başkanı dedim ki sayın başkanım, ben daha önce Cumhurbaşkanı'nın avukatını Ahmet Özel'i şikayet ettim. Adalet Bakanlığı bana kısmen böyle bir yazı gönderdi. Bu sefer mahkeme başkanı dedi ki hocam, Sayın Cumhurbaşkanı sizden olan şikayetini geri çekmiş. Yani bakın söyleyeyim, mahkeme baş dosya numarasını söyleyelim. Hani bir, bir sallamadığımız nereden dosya? on dört Asliye Ceza Mahkemesi, Küçükçekmece on dört Asliye Ceza Mahkemesi, dosya numarası iki bin yirmi bire üç yüz yirmi bir esas. Bak Muhammed, Sayın Cumhurbaşkanı demek ki ekibinin ne fırıldak çevirdiğinden haberi oldu bir şekilde Adalet Bakanlığı'ndan bu intikal etti. Sayın Cumhurbaşkanı, ya benim paylaşımlarımda Cumhurbaşkanı'na hakaret bablı bir şey yok. Hani ben öğretmen olduğum için haddimi biliyorum. Yani nereye kadar gidersem, yani tabii ki bir öğrenciye göre, bir avama göre kendi ayağımıza sıkacak, karşıya e, kozlar verecek diye saf değiliz.
Sınır çizgisini biliyorsun.
Ben duracağım noktayı biliyorum. Yazı yazarken, yorum yaparken nereden onu çevireceğimi, topu hani çizgiden geriye döndürmek der, onu da biliyoruz. Hani Allah'a şükür. Ama ben bir daha söyleyeyim. E, mahkeme başkanının, çünkü Muhammed benim bir gün mahkemeye gitmiş olmam beni işim gücümden ediyor. Çalışan bir insan olduğunu düşün, memur olduğunu düşün, iş yerinde olduğunu düşün. Hele ki Cumhurbaşkanı ile mahkemesi olan adama kim iş verir? Hangi patron buna cesaret edebilir? Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı'na gıyabında e, ve bu en azından bak bir yerlerden işler düzeliyor. Birçok şeyden gerçekten Cumhurbaşkanı'nın, Meclis Başkanı'nın, Genelkurmay Başkanı haberi yok. Aşağıdaki üç kağıtçılar bazen önemse, önemsemiyorlar, bazen kraldan çok kralcılık yapıyorlar.
Yani bu Cumhurbaşkanının bozulmasından daha çok silsilenin bozulması galiba.
Yani demek ki eğer bu videodaki maksadımız, ana maksadlarımızdan bir tanesi şu Muhammed. Eğer Cumhurbaşkanı'na hakaretten bir dosyanız, davanız varsa bilin ki yüzde doksan dokuz Cumhurbaşkanı'nın bundan haberi yok. Bu konuyu buradan da dile getirin. Bak şimdi tabii ki Cumhurbaşkanı'nın e, şikayetini geri çekmiş olması bizim için artı bir puan. Ya mahkeme başkanı da Muhammed, hani hakimi gördüm, savcıyı gördüm, genç kızlar. Ya benim öğrencilerim çocuklarımın yaşlarında. Yani yirmi beş olsun, adı bilemedin otuz olsun.
Ben şimdi doksan sekiz senesinde üniversiteyi bitirip Toplu Konut Lisesi'nde, Halkalı Toplu Konut Lisesi'nde ilk çalıştığım zamanı hatırlıyorum. Yaşım ne benim? yirmi dört yaşındayım. E, öğrencilerim son sınıfa gidenler on yedi on sekiz. Yani öğrencimle benim yaşım arasında altı sene fark var. beş sene, altı sene. Şimdi benim yaşım kırk yedi olmuş. Hakimler otuz yaşında. Yani öğrencimin öğrencisinin öğrencisi yaşında hakimler var. Genç çocuklar bunlar. E, tabii Cumhurbaşkanı'nın davası olunca ister istemez istedikleri kadar e, korkmuyoruz etmiyoruz desinler ya. Bir H S Y K baskısı var. H S Y K üzerinden hakim ve savcılarımıza uzanan siyasi eller var. Bunlar da çekiniyor ama bir kere toplumda bir e, benim gibi insanların hem işimizden gücümüzden oluyoruz hem mahkemelerde bir sürü iş yükü orada e, saat onu on otuz beşe verilen davayı saat birde girdim. Hakimler de yemek paydosuna çıkmadı davaları bağlayana kadar. Hem devlete yük, gereksiz işlemler. Yani biz kaç yaşında insanlarız, ağzımızdan ne çıkacağını bilmiyoruz. Lafın nerede duracağımızı bilmiyor muyuz? Biz de biliyoruz. Şimdi öncelikle bir daha söyleyelim. Cumhurbaşkanına veya başka devlet büyüklerine e, eleştiri diyetiyle yaptığınız veya hakaret tipli davalarınız varsa e, bunu da dikkate alın. Siz de benim yaptığım gibi Adalet Bakanlığı'na konuyu iletin. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bizatihi zatına mektubunuzu yazın. Çünkü onlar bunu bilmiyor. Ha, kimseye de hakaret etmeyin. Demirtaş'a da etmeyin. Sayın Devlet Bahçeli'ye de etmeyin. Muhammed, bir sorun var mı bu arada?
Yani Erdoğan görmezse onun bir altındakiler görür. Onun bir altındakiler görür. Değil mi?
Şimdi bunu ben nerede yaşadım biliyor musun Muhammed? Ben dedenden dolayı, yani deden işte kırk yılın e, Nakşibendi tarikatının mensubuydu. Uzun süre Muhammed Raşit zamanından başlayarak menzil cemaatindeydi. Biz de tabii e, ilkokul itibariyle babamızla beraber dergahlara gider gelir. İşte büyüklerimiz bizi severdi. Bize e, şekerde, çikolata bir şeyler verilir. Biz de o şekilde giderdik. Alıştık. Şimdi dergahlarda da son zamanlarda şöyle bir şey oldu Muhammed. E, cemaatler, ben yine menzil grubu üzerinden örnek vererek gideyim. Vakıf kuruyorlar. Vakıflarında ürünler satıyorlar. Bak Muhammed. Ne satıyorlar? Çorap satıyorlar. Eskiden bir ara adı şeriat donu vardı. Don satıyorlar. Pirinç satıyorlar. Efendime söyleyeyim.
Püskevit satıyorlar.
Sen de tabii almıştık beraber de gittiğimiz. E, çay satıyorlar vesaire satıyorlar da satıyorlar.
Nereye gitmiştik ya?
Ama bak işte bunun adı paralel devlettir.
Neyse.
Ben onlara şunu söyleyeyim. Bakın arkadaşlar, iki konu var. Birincisi, ben bu mahallede bir bakkal olsam sizi şikayet ederim. Neden şikayet ederim? Kardeşim ben kira veriyorum.
Ben rızkımı ticaretten yap. Ben kira veriyorum. Stopaj veriyorum. K D V veriyorum. Personele maaş veriyorum. Siz ne veriyorsunuz? Hiçbir şey. Personeli bile bedavaya çalıştırıyor bu cemaat ve tarikatlar. Nedir? Hoca Efendi'nin malı, Seyda'nın malı, hayra hizmet. Hayra hizmet de o hizmetin sonu birilerine cukka olarak gidiyor. Başka bir konu Muhammed, örnek olsun diye. Diyelim kilogramı, bir kilogramı üç, üç bin beş yüz T L, üç buçuk T L olan o zamanki rakam pirinç. Bunların dergahında sen ne beklersin? Ne beklersin? Ulan dersin bunlar kira vermiyor, vakıf hizmeti. Suyu belediyeden beleş. Büyükşehir Belediyesi vakıf olduğu için cemaat hocası fonluyor. Zaten personele getire götüre nakliyeye para yok. Öyle bir şey yok. Sen dersin ki ya piyasada üç buçuk lira olan bu pirinci herhalde ben üçe, iki buçuğa, ikiye alırım.
üç lira.
dört T L'ye satıyorlar. dört T L'ye satılıyor. dört buçuk T L. Nedir? Satarken de psikolojik ve duygusal baskı. Kurbanım bu Seyda'nın malı. Paralar nereye gidiyor?
Seyda'ya gitmiyor.
Onların başındaki adam zaten yaşlı hasta bir adam. Nerede bunları bilecek? Oradaki bulunan müritlerine de sofilerine de şöyle talimat veriyor. Yani bunu soran, araştıranların önü kesiliyor. Ya edepsizlik olur. Bir şey bütün dünya şeyhin parmağının ucu gibidir. Seyreder. Allah dostların kalbi açıktır. Siz bunları bilmiyor musunuz? Böyle bir düşünce edepsizliktir deyip bu insanların söğüşlenmesini, dini duygularını, işte seyitlere olan muhabbetini veya kendince veli kulları olan e, muhabbetlerini istismar ederek bu çakallar vakıflar üzerinden milleti söğüşlüyorlar. Paraları ne makbuz var, ne gider beyanı var, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Dolayısıyla işte Muhammed, paralel devlet budur. Ya ben yan tarafta marketim, bakkalım. E sen benim ekmeğimle oynuyorsun. Bunu yaparken de
Otoriteleşiyor.
baskı kuruyor.
Evet.
Rehin alıyor. Dolayısıyla Mustafa Kemal'e hayranlık duymamak elde değil. Çünkü bir cemaat düşün, bir tarikat düşün. Söyle bana bir cemaat, tarikat ismi. Ben onun tamamının hangi partiye oy verdiğini söyleyeyim. O zaman bu adamlar beyinlerine sıksınlar. Bir kişi onların idare, iradesi zaten. Böyle bir şey olmaz.
Evet, mesela bunlara en son örnek. Muhammed, bitireceğim videomu. Dakika bilgisi bana verir misin?
on beş.
Çok güzel. Burhan Kuzu. Biz bunu ne biliyorduk Burhan Kuzu'yu? Anayasa profesörü, büyük hukukçu. Koronadan vefat etti, cenazesi nerede o? Öldü gitti ki hem Sedat Peker'in videolarından hem Halk T V'nin yapılan e, açıklamalardan, İsmail Saymaz bu konuda güzel konuşmalar yapıyor. Burhan Kuzu'nun uyuşturucu tacirleriyle iş tuttuğunu görüyorsun. Bunu yaparken de nereden yapıyor Muhammed? Cumhurbaşkanlığı sarayındaki telefondan arıyor. Nereye arıyor? İstanbul'daki hakimleri arıyor, savcıları arıyor. Dolayısıyla bak, dolayısıyla bakan da olsa, genelkurmay da başkanı da olsa arkadaşlar mağdur olduğunuzu düşündüğünüz anda şikayetinizi yapın. Muhammed, ben geçmiş yıllarda ilkokul ikilerden başlamak üzere birinci sınıflara girmedim. Öğretmen askere giden oluyor, öğretmene doğum yapan oluyor, dersi boş ki okullarda ne zaman derse girsem öğrencilerime ilk öğret programda olmasın, ben bir şekilde oraya dilekçe yazmayı. Dilekçe yazmayı. Bugün adam lise mezunu, hocam bir dilekçe benim için yazar mısın? Oğlum aldığın diplomayı al cebine sok.
Yani başka bir şey de demeyelim de.
Cebine sok dedik, doğru mu?
Yani diyecektik demeyelim.
Lise mezunu adam diploma <laughs> ya dilekçe yazmayı şey yapamıyor. Ben bana diyor hocam bir dilekçe yazacağız. Her şu olur. Yazar bir dilekçe. Hocam ben bir dilekçe yazdım ama bir de siz bakın eksikleri, önereceğiniz şeyler veya hatalarım var mı? Bu olur. Adam dilekçe yazmayı bilmiyor. Nereye adres yazılır, hangi bölüm imza atılır, başlık nedir hiçbir şey bilmiyor. Şimdi bu, bu adamlar için söylüyoruz. Muhammed, lafı da çok uzatmanın gereği yok. Arkadaşlar bizim gündemimiz buydu. Size faydası olacağını düşüneceğimiz bir video olduğuna inanıyoruz. Herkes kendine dikkat etsin. Hayırlı günler diliyorum.